Ben bu evin geliniyim. 40 senelik geliniyim.
Abla.
Sevim Kutlu. Ben burayı mutfak olarak kullanıyorum. Her sene gelip bu bakırları yıkıyor, bu kablarımı yıkıyor. Bunların hepsi bakır, burada da var. Bunları babaanne kullanıyormuş ama şimdi öyle süs için duruyor burada.
Yemek kalabalık bir yemek şu anda.
Evet, evet, kalabalıklar. Hep köy yemekleri. Bu köyde en çok ekmek aşı yapıyorlar. Ne bileyim, ekmekten bir yemek yapıyorlar. Gardırobı yani. Şöyle şu tarafı çek.
Bunları misafir gelince mi çıkarıyorsunuz?
Evet, yataklar, evet.
Normal günlük hayatta kullanıyor musunuz bunları?
Yok, şimdi kullanılmıyor bunlar.
Ha, misafir geldiği zaman açıyorsunuz.
Evet, evet. Bunlar da ambarlarımız. Bunlara un koyuyorlarmış. Buğda, bulgur, fi, arpa. Tahta yapmışlar böyle ama çok toprak dökülüyor. Burada eleklerimiz var abi. Burası da ocak, tarihi eser. Bazen kullanıyorum, her zaman değil.
Eskiden soba falan olmadığı için bu ocakları kullanıyorlarmış büyüklerimiz. Tabii biz o devirleri gördük biz o işleri. Yani benim aklım eriyor ocağı kullandığımıza. Annem, rahmetli babam, biz abim, kardeşlerim. Bu ocakta yemeğimiz yapılıyordu. Biz burada yiyorduk yani. Bu evi de tarihini soracak olursak aşağı yukarı 60 yıllık ev burası.
Evet. Şöyle hezenleri falan çekiyor.
Evet.
Bunlara hezen diyorsunuz değil mi?
Orası müsait değil Hasan.
60 yıllıktan fazla bunlar. Bunlar aşağı yukarı 100 yıllık vardır bunlar. Bunlar başka bir yerden geldiği için buraya kondu.
Bu ev dede evi mi sizin?
Burası dede evi sayılır.
Dede evi.